Herkese selam, ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fonksiyonlarda değer bulmadayız bugün. İlk konuyu iyice anladığını düşünüyorum. Şimdi fonksiyonlarda değer bulmaya geldik. Birbirinden güzel sorular burada bizleri bekliyor. Ufak ufak konu anlatımlarını yapa yapa konumuza gel senle başlayalım. Fonksiyonlarda değer bulma. Kuralı verilen bir fonksiyonun tanım kümesinin elemanları değişkenin yerine yazılarak görüntü kümesinin elemanları elde edilir. Şimdi birinci soruya yaklaşalım seninle. Reel sayılardan reel sayılara giden bir fonksiyon tanımlamış. F'de 2x artı 4 diye bir kural vermiş. Yani x al 2x artı 4'e götür. Şimdi f'de 1'in cevabını istiyor. Ne yapmam gerekiyor benim? F'de x gördüğüm yere 1 yazmam lazım. O zaman f1'in cevabı 2 çarpı 1 artı 4'ten nereye eşit geldi? 6'ya eşit geldi değil mi? Kalemimizin ucunu biraz azaltalım seninle. F'de eksi 2'yi aldım. Eksi 2 ile 2'nin çarpımından eksi 4 artı 4 daha cevabım 0 geldi. Bu ikisinin toplamını istiyordu. Cevabım 6 geldi. İlk sorumuzu böylelikle bitirmiş olduk. Geçtik örnek 2'ye. Fonksiyonlarda değer bulmada örnek 2'deyiz. Şimdi örnek 2'de f fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara giden bir fonksiyonmuş ve fx'in kuralı 3x eksi 2'ymiş. Benden diyor ki fx artı 1'in kuralıyla fx eksi 1'in kuralının toplamını bulmamı istiyor. Tamam. Sana bir pratik öğreteceğim. Pratikten önce normal çözümü yapalım. X gördüğüm yere neyi yazmam lazım benim? Dikkat et, artık x artı 1 yazmam lazım değil mi? F'de x artı 1, x gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum. 3 çarpı x artı 1 eksi 2. Ve burayı düzenlersem 3x artı 3 eksi 2'den bunları götürdüm. 3x artı 1 geldi. Şimdi f'de x eksi 1'i görelim senle. 3 çarpı x eksi 1 eksi 2. Buranın cevabı ne gelecek? 3x eksi 5 gelecek. Taraf tarafı toplayalım istersen bunları. 6x eksi 4 neye eşitmiş? Fx artı 1 artı f'de x eksi 1'e eşitmiş dedi. Cevabım 6x eksi 4 oldu. Şimdi pratik olarak düşünmeye çalışalım istersen. Bak burada x'in katsayıları birbirine çok benziyor değil mi? Yani ikisinin de katsayısı 1 aslında. O zaman iki toplam olduğuna göre buradaki baş katsayıyı değiştirmeyeceğim ben. İki tane aynı katsayıdan topladığım için 6x gelecek. Buradaki artı 1'i 3 ile çarpmam lazım. Eksi 1'i de 3 ile çarpacağım. Bunlar birbirlerini götürecekler. Sabiti iki kere toplamış olacağım. 6x eksi 4'ü tek de bu şekilde de bulabilirim aslında. Geçtim örnek 3'üme. Örnek 3'te devam ediyoruz. Reel sayılardan reel sayılara olmak üzere demiş f fonksiyonuna. Fx'i 2x eksi 1 bölü 4 diye vermiş. F'de 2 artı 3'ün cevabı 3 olduğuna göre a değeri kaçtır? Şöyle yapalım mı? 2x eksi 1 bölü 4'ün cevabı nerede 3 oluyor? Ben bunu araştırayım. 2x eksi 1 buradan 12 geldi. 2x'in cevabı buradan 13 geldi. X'in cevabı farkındaysan 13 bölü 2 geldi. Şimdi burayı alalım senle. Yani ben içeriye ne yazmam lazımmış? Şu gördüğün yere 13 bölü 2 yazmam lazımmış. Buranın cevabı 2a artı 3'ün cevabı 13 bölü 2 olacakmış. Artı 3'ü karşıya yolladığımda 2a eşittir 13 bölü 2 eksi 3. 2a'nın cevabı buradan payda eşitlemesi yapalım istersen. 7 bölü 2, a'nın cevabı buradan 7 bölü 4 geldi. 7 bölü 4 sorumuzun cevabı. Bir başka yol göstereyim istersen ama bunu senden isteyeceğim. F'de 2 artı 3 diyor ya, x gördüğün yere 2 artı 3'ü kendin yaz. Cevabı yine 7 bölü 4 bulacaksın. Örnek 4'e geçelim. Geldik örnek 4'ümüze. F fonksiyonu reel'den reel'e gidiyormuş.
F'de x eksi 1'in cevabı 5x artı 2'miş. Şimdi f'de 1'i istiyor. Ben içeriye öyle bir şey yazmam lazım ki içeriye yazdığım şeyin cevabı 1 olması lazım. Yani x eksi 1 gördüğüm yere 1'e götürmem lazım. X gördüğüm yere 2 yazmamla mümkün bu, değil mi? Şurayı bir hemen silelim. O zaman x gördüğüm yere 2 yazdığım için f'de 1'in cevabı 5 kere 2 10, 12 geldi. Bu bilgiyi aldım. F'de 2 istiyor. O zaman x eksi 1'i nereye götürdüm? 2'ye götürdüm. X'in cevabı buradan 3 geldi. F'de 2'nin cevabı 3 yazıyorum x gördüğüm yere. 5 kere 3 15, 15 2 daha 17 geldi. Ben eğer bu ikisini toplarsam cevabım 29 gelecek. F1 artı F2'nin cevabı 29'a eşitledim. Örnek 4'ü böylelikle kapattım. Örnek 5'ime geçtim. Böyle sorularda benim bir tekniğim var. O tekniği uygulamanı istiyorum. Şimdi f'de x artı 1'i vermiş ve f'de x eksi 2 istiyor. O zaman diyorum ki bak farklı renkte kalemle göstereyim. X artı 1'i x eksi 2 ulaştırmaya çalışalım. Bak eşittir yazma. Şu hatalı bir denklem. X artı 1 eşittir x eksi 2, x eşittir x eksi 3 yazıyorsun. O zaman 0 eşittir eksi 3 olur, tamam mı? Bu saçma olur. O yüzden benim gibi sembolize et bunları. O zaman buradaki x'i nereye götürmem lazım? X eksi 3'e. Bu bana şunu çağrıştırmalı. X gördüğüm yere x eksi 3 yazarsam ben buradaki ifadeyi elde edebilirim demem lazım. Gel beraber yazalım. F'de x eksi 3 yazdım. Burası x eksi 2 oldu. Eşittir 4 çarpı x eksi 3 eksi 6 oldu. Düzenleyelim. F'de x eksi 2'nin cevabı 4x eksi 12 eksi 6 da eksi 18 oldu. 5. soruyu da böylelikle kapatmış olalım. Geçelim 6. örneğimize. F fonksiyonu r eksi eksi 4'ten reel sayılara gidiyor. Şimdi bu bilgiyi niye verdi bana? Çünkü bak paydayı 0 yapıyor, fark ettin mi? Fx eşittir 4x bölü x artı 4 ve f'de x artı 3'ün cevabı 4x eksi a bölü x artı b'ymiş. Şöyle yapalım istersen. X gördüğüm yere x artı 3 yazayım ilk denklemimde. F'de x artı 3'ün cevabı nereye eşit olacak? 4 çarpı x artı 3 bölü x artı 3 artı 4. Şimdi burayı düzenleyelim. F'de x artı 3'ün cevabı eşittir 4x artı 12 bölü x artı 7'ye eşitmiş. Tamam. Aynı zamanda bu nereye eşitti? Hemen şuraya odaklanmanı istiyorum. 4x eksi a bölü x artı b'ye eşitti. A'nın cevabı buradan eksi 12 ve b'nin cevabı buradan artı 7 geldi. A'ya eksi 12 verdiğim zaman dikkat et 4x artı 12 olacak ve b'ye 7 dediğim zaman x artı 7 olacak ve bu da iki denklem birbirine eş olmuş olacak. Şimdi benden bu ikisinin çarpımını istiyor. Eksi 84 dedim ve bu soruyu burada kapattım. Geçelim diğer sorumuza. Örnek 7 ile devam ediyoruz. Reel sayılardan reel sayılara bir f fonksiyonu tanımlamış. F de x küp artı x'in cevabı x artı 1 bölü 2 ve f de 2a eksi 4'ün cevabı 2 eşitmiş. Olduğuna göre a değerini bulunuz diyor. Benim burada düşünmem gereken bilgi şu olabilir bence. 2a eksi 4 var ya. Şimdi x küp artı x'te öyle bir sayı yazayım ki 2a eksi 4 olsun. Bunu düşünmek çok çok zor değil mi? Hatta bulamam da. O zaman başka bir yoldan çıkmam lazım. Bu yol bana biraz zor geldi. Ne yapabilirim? Şuradaki 2 ile x artı 1 bölü 2 bir eşitlemeye çalışalım. O geldi aklıma benim. X artı 1 bölü 2'nin cevabı 2 eşit olsun. X artı 1 buradan 4'e eşit oldu ve x'in cevabı buradan 3'e eşit oldu. O zaman ben x'e 3 verdiğim zaman buraları ufak toparlayacağım. İstersen not alabilirsin. X'e 3 verdiğim zaman f'de 27 artı 3'ten 30'un cevabı 2'ye eşitmiş. Ayrıyeten f'de 2a eksi 4'ün cevabı da 2'ye eşitmiş değil mi? Şu bilgiyi yakalayabilir miyim ben? 30'un cevabı 2a eksi 4'e eşit olabilir değil mi? 2a eksi 4'ün cevabı 30. 2a'nın cevabı buradan 34. A'nın cevabı buradan 17'ye eşit geldi. Sağlayan A değerinden bahsediyordu. Geçtim bir diğer örneğime. Örnek 8 ile devam ediyoruz. Bu tarz sorularda yapmamız gereken işlemler bana sorunun kendisinde gizli olarak geliyor aslında. X eksi 1 çarpı fx artı x eksi 2 çarpı fx artı 1 eşittir ax kare artı 3x artı 1 diyor. X'e ilk yazmam gereken şey 1 aslında. Ben burayı bir yok etmeye çalışayım. X'e 1 yazdığım zaman buraya yok oldu. Eksi 1 çarpı f2'nin cevabı x'e 1 yazmıştım. A artı 3 artı 1 geldi ve eksi f2'nin cevabı buradan ne geldi? A artı 4 geldi. Şu dursun elimde. Çözüme devam ediyorum. Şimdi bir de x'e 2 yazayım. X'e 2 yazdığım zaman burası gidecek değil mi? 2 yazdığımda 2 eksi 1'den 1, 1 çarpı f2. F2'nin cevabı 2 yazmıştım. 4a artı 3 kere 2'den 6 artı 1'den 7 geldi. Şimdi şu blokemi kaldırayım ben istersen. Şu iki denklemi taraf tarafa toplama işlemi yapmak istiyorum. Eksi f2 ile artı f2 birbirini götürdü. 5a artı 11'in cevabı 0'a eşit geldi. Buradan 5a'nın cevabı eksi 11 ve a'nın cevabı eksi 11 bölü 5 geldi. Benden neyi istiyordu? A'yı istiyordu zaten. Cevabı bulmuş oldum. Şöyle sayfamı vereyim sana. Yazmak istediğin şeyler varsa durdurup yazabilirsin aslında not almak istiyorsan. Ben şimdi örnek 9'a geçeceğim. Geldik örnek 9'a. F2x artı 1 eşittir 4x artı 3 fonksiyonu veriliyor. Fx artı f1 eşittir ax artı f eksi 1 artı b diyor. Şimdi ben f1'i bir bulayım. Bu sıkıntıdan bir kurtulalım. F1'i bulabilmem için öyle bir sayı yazmam lazım ki bana f1'i versin. X'e 0 dediğim zaman f1'in cevabı x'e 0 dediğim için 3 değil mi? O zaman f'de x artı 3'ün cevabı nereye eşitmiş? Ax f'de eksi 1'i bulabilmek için ne yazmam lazım 2x artı 1'e? Eksi 1 yazmam lazım sanki. F'de eksi 1'in cevabı eksi 1'e eşitmiş. Ax artı b eksi 1 diyelim. Şunları yer değiştirdim. Bir şey yapmadım aslında. Bana lazım olan denklem ne? F'de x artı 3'ü bilirsem a ile b'yi bulabilirim değil mi? Onun için de buradan yararlanacağım. Ben ne yapıyordum? Geçmiş sorularda sana anlattım. 2x artı 1'i x artı 3'e götürüyorum. 2x buradan x artı 2'ye götürülüyor ve x gördüğüm yere x artı 2 bölü 2 yazmam lazımmış. Gel senle yazalım burada x gördüğüm yere x artı 2 bölü 2'yi. F'de x artı 3'ün cevabı, şurayı böleyim böyle. F'de x artı 3'ün cevabı 4 çarpı x artı 2 bölü 2 artı 3 geldi. Bunlar bir sadeleşmeye girsinler. 2 olsun. F'de x artı 3'ün cevabı 2x artı 4. Bunu dağıttım. Artı 3 geldi. En son hali f'de x artı 3'ün cevabı nereye eşit geldi? 2x artı 7'ye değil mi? Senle şurayı geleceğim alıp buraya eşitleyeceğim. Sonuçta burası da Fx artı 3'e eşitti değil mi? X'lerin katsayıları birbirine eşit olacak. Burada 2 varsa A'nın cevabının da muhakkak 2'ye eşit olması lazım. B eksi 1'in cevabı 7'ye eşitse B'nin cevabı da 8'e eşit olması lazım. Benden bu ikisinin çarpımını istiyor. 8 çarpı 2'den cevabım 16 geldi. Bu şekilde 9. soruyu sonlandırmış olduk. Sonlandırmadan önce farklı bir şey göstereceğim sana. Şimdi burayı not al istiyorsan sileceğim çünkü ben buraları. Şimdi ben f'de x artı 3 arıyordum ya. Ondan önce fonksiyonu bir düzenlemeye çalışayım. Fonksiyonda bir kural yakalamaya çalışacağım seninle. Bak 2x artı 1 fonksiyon. 2x artı 1'in 2 katı ne? 4x artı 2 değil mi? O zaman fx fonksiyonu şu şekilde tahmin edebilir miyim? F'de 2x artı 1'in cevabı 4x artı 3'tü ya. Yani f fonksiyon x'i alıyor, 2 ile çarpıyor ve buna 1 ekliyor. İstersen dene, geldiğini göreceksin. O zaman f'de x artı 3'ü bulmak şimdi daha kolay. X gördüğüm yere x artı 3 yazdım. 2x artı 7 oldu. Geriye kalan tüm denklemler aynı. Bu da bir pratik görmen içindi. Geçelim diğer sorumuza. Örnek 10'da şahane bir soru bizi bekliyor. Fonksiyonlarla konuşmak lazımdır bazen. Fonksiyon sana bir şey anlatır, onu dinlemek lazımdır bazen. Burada fonksiyon bana bir şey anlatıyor. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu. Her x elemandır. 0 ile 10 aralığı için 10 açık 0 kapalı. Fx bu kuralda çalışacak diyor. Bana bir tane komut vermiş. Yani x'i x kare artı x artı 1 formatına dönüştürüyormuş. Ve her x elemandır r için fx'in fx artı 10'a eşit olduğunu söylemiş. Şimdi benim kuralım kim? 0 ile 10 aralığında şu kural değil mi? Bak burada 57 ile 62'nin farkını istiyor ya. Ben f57'yi nasıl yazacağım? X gördüğüm yere 47 yazayım. F'de 47'nin cevabı F'de 57'ye eşit olur değil mi? F'de 37'nin cevabı da aynı mantıktan F'de 47'ye eşit olur. Bu şekilde inelim senle 10 10 ineceğim farkındaysan. F'de 7'nin cevabı en son F'de 17'ye eşit olacak. Yani F57'nin cevabı nereye eşitmiş? Lafı uzatmayalım. F'de 7'ye eşitmiş. Şimdi bu bilgi benim için önemli. Zaten kullanabileceğim bilgi de bu benim. Bu arada tek tek de yazabilirdi. Ben daha pratik olması amaçlı yazmadım. Sonuçta 10-10 azalacaktı. Değişen bir şey olmayacak. F'de 62 bulsam ben. O da 10-10 azaldığında F'de 62'nin cevabı F2 eşit olmaz mı? Şuradaki bilgiyi kullanıyorum ben. F'de 7'yi bulabiliyorum değil mi? F'de 7 için benim burada bir tane kuralım var. Gel 7 yazalım o kurala. 7'nin karesi 49 artı 7 artı 1 eksi. Şimdi bir de o kurala 2 yazıyorum. 2 yazdığım zaman 4 artı 2 artı 1 gelecek. 4 artı 2 artı 1 7 oldu. Eksi 7 ile artı 7 birbirini götürdü. 49 ile 1'in toplamından cevabım 50 geldi. Artık bu tarz sorulardan ne yapacağını biliyorsun. Geçelim 11. sorumuza. Örnek 11 ile devam ediyorum. Bir tane f fonksiyonu vermiş. Reel sayılardan reel sayılara gidiyor. F de x artı 4 eksi fx'in cevabı 5x olduğuna göre f10 eksi f eksi 2'nin farkını bulunuz diyor. Ben burada şöyle bir çıkarımda bulunacağım. Düşünme yorumu da söyleyeyim size. F10 ile f'de eksi 2 buluyorsam muhakkak bu denklem bana veriyordur. Nasıl veriyordur hocam? Gel deneyelim istersen. Eksi 2 yazalım, tamam mı? X gördüğüm yere. F2 eksi f'de eksi 2'nin cevabı eksi 10'a eşit değil mi? Sen de şunu yazalım bir de. F'de 2 yazalım. F6 eksi F2 nereye eşit gelecek? Bu sefer 10 geldi değil mi? Bak yaklaştım. F2'ler gidecek artık. Ama benim F6'dan da kurtulmam lazım. F6'dan nasıl kurtulacağım? X gördüğüm yere 6 yazalım.
F'de 10 eksi F'de 6'nın cevabı nereye eşit geldi? 30'a. Bunların hepsini bir toplayalım istersen. F'de 2 ile eksi F2 birbirini götürdü. F'de 6 ile eksi F6 birbirini götürdü. Eksi F6 birbirini götürdü. F10 eksi F'de eksi 2'nin cevabı. Burayı topladığım zaman ne geldi? 30 geldi. Aslında tek mesele burada soruyu nasıl çözebileceğini görmek. Tekrar vereceğim sayfamı sana. Not almak istediğin bir yer varsa durdurup alabilirsin. Geçtim 12. soruma. Yavaş yavaş fonksiyonlarda değer bulmayı bitiriyoruz. Örnek 12'deyiz. F fonksiyonu için f'de x artı 3 eksi fx eşittir 1'miş. F'de 1'i 4 vermiş. F'de 61 istiyor. Bence örüntülü bir şey gelecek diyorum ben. Gel bir deneyelim. Gelecek mi gelmeyecek mi görmüş oluruz. Diyelim ki ilk başta 1 verelim. F'de 4 eksi F'de 1'in cevabı nereye eşit geldi? 1'e. Bir de 4 verelim. F'de 7 eksi F'de 4'ün cevabı nereye eşit geldi? Yine 1'e. Orası sabit sürekli değil mi? Bak farkında mısın? Bunlar gidecekler. Bir tane daha gidelim istersen. F'de 10 eksi F'de 7'nin cevabı nereye eşit oldu? Yine 1'e. Ben bu şekilde giderim. Nereye kadar gideceğim? En son F'de 61 eksi F'de 58'in cevabı 1 olmalı. Bunları taraf tarafa topladığım zaman hepsi birbirlerini götürecekler. F61 eksi F1'in cevabı burada kaç tane 1 olduğuna bağlı. Hocam buradaki kaç tane 1 olduğunu nereden bulacağım diyorsan bak bir örüntü var. 1, 4, 7, 58'e kadar gidiyor. 58'den ben 1'i çıkartıp artış miktarı kaç kaç artıyor? 3 3 artıyor değil mi? 3'e bölüp artı 1 eklersem terim sayısını bulmuş olurum. 57'yi 3'e böldüğümde 19, 1 eklediğimde 20 geldi. Yani toplam 20 tane 1 varmış, 20'ye eşitledim. F'de 61'in cevabı nereye eşit oldu? 20 artı F1'e eşit oldu. F1'in cevabı neydi? Burada vermişti bana. 4'e eşitti değil mi? F1 gördüğüm yere 4 yazarsam F'de 61'in cevabı 24 oldu. Bu soruyu da bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle biraz yaklaştırayım sana istersen. Örnek 13'te devam ediyoruz. R eksi 0'dan reel sayılara olmak üzere 2 çarpı F'de 6 bölü x eksi F'de x bölü 3'ün cevabı 4x eşitmiş. Benden hangi değeri istiyor? F1'i istiyor. Bu soruyu ilk başta senin çözmeni istiyorum. Tekrar bir uğraş bu soruya. F1'i elde edebileceğim durumlar ne aslında? Ben x'i 6 yazsam 2 çarpı f 6 bölü 6'dan 1 geldi. Eksi 6 yazdığım zaman ne oldu? F'de 2 geldi değil mi? Buranın cevabı nereye eşitmiş? 6 kere 4'ten 24'e eşit. Tamam. Başka nereden elde edebilirim? Daha yine 6 yazmıştım. Burayı kullanmıştım. Bir de bura 1 olabilir değil mi? Yani x gördüğüm yere ben 3 yazdığım zaman 2 çarpı f'de 2 eksi 3 yazmıştım. F'de 1. Nereye eşit oldu? 3 kere 4'ten 12'ye eşit oldu. Çok güzel. Benden F1 istiyor. Elimde iki tane denklem var aslında. F1'i ben bence buradan çekerim. Hocam nasıl çekeceğim diyorsan burayı bir 2 ile çarp istersen ve aşağı yaz bunu. 4 çarpı F1 eksi 2 çarpı F2'nin cevabı 48'e eşit oldu. Taraf tarafa topladığım zaman bu elemanlar gidecek. 5 tane F1'in cevabı buradan ne gelmesi lazım? 48 ile 12'nin toplamından 60 gelecek ve F1'in cevabı buradan 12'ye eşit geldi dedi. Bu soruyu böylelikle sonlandırmış oldum. Şimdi fonksiyonlarla bazen konuşmak lazımdı değil mi? Fonksiyonun ne anlattığını dinlemek, anlamak lazım. Bir fonksiyon doğal sayılar kümesinden pozitif tam sayılar kümesine tanımlıymış. A bir tam sayı olmak üzere Fx 10x artı 9 eksi 3a diyor. Şimdi aklıma ilk gelen soruyu okumadan şu. N'de bir tane 0 var değil mi? 0 yazdığım zaman f'de 0'ın cevabı ne olması lazım? Pozitif bir sayıyla eşleşmesi lazım. Tamam. Gel 0 yazalım seninle. Burası 0 yaptı. 9 eksi 3a'nın o zaman büyüktür 0 olması lazım. 9 büyüktür 3a ve buradan da 3 büyüktür a geldi. Bu bilgiyi büyük ihtimal kullanacağım. İfadesi bir fonksiyon belirttiğine göre f5'in alabileceği en küçük değeri soruyor. Gel 5 yazalım seninle. F5'in cevabı nereye eşit? 50 artı 9 eksi 3 çarpı a. Tamam. F5'in cevabı buradan 59 eksi 3a değil mi? Benden en küçük değeri istiyordu. Buradan a'yı seçebildiğim kadar büyük seçeyim ki eksi 3a olduğu için beni küçültsün. A'yı verebileceğim maksimum sayı buradan 2 geldi. Dikkat et, tam sayı demişti. F5'in cevabı buradan 59 eksi 6 geldi. F5 de buradan 53 geldi. Şöyle de vereyim sana sayfamı istersen. Bugünü böylelikle sonlandırmış oluyoruz. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Seviliyorsun. Hoşça kal. Gençler tekrardan selamlar diliyorum. Fonksiyonda değer bulmayı iki başlıkta incelemiştik. Sizle şimdi ikinci başlığa geldim. Fonksiyonların birbiri cinsinden yazılması. Daha yeni ne yapıyorduk? Değerleri bulmaya çalışıyorduk. Elimizde sayılar vardı. Şimdi cinsinden yazabilmek için sorularla karşılaşacağız. Gel bakalım soruları inceleyelim. Örnek 1'de benden ne istiyor? F fonksiyonu reel sayılardan reel sayılara olmak üzere. F'de 2x artı 1 eşittir x artı 1'miş. Benden ne istiyor? X artı 1 bölü 2 fonksiyonun eşitini söylüyor. Bu tarz sorularda ben şu şekilde yapıyorum soruları aslında. İçerinin ne olmasını istiyorum? 2x artı 1'in aslında ben x artı 1 bölü 2 olmasını istiyorum değil mi? Benim yaptığım işlem şu. Şu güzel kardeşimi önce kutucuk içine alıyorum. Amacım burada x gördüğüm yere ne yazmam lazım ki fonksiyonun içi f x artı 1 bölü 2 olsun. Artı 1'i karşıya yollayalım. 2 tane x'imin cevabı ne geldi? X artı 1 bölü 2 eksi 1 geldi. Hemen payda eşitleyelim seninle beraber. X artı 1 eksi 2 bölü 2 geldi. Buradan 2 tane x'imin cevabı x eksi 1 bölü 2 geldi ve x diye nitelendirdiğim şey x eksi 1 bölü 4 geldi. Gel bunu seninle bir ispatlayalım. Yazdığım zaman gerçekten de x artı 1 bölü 2 verecek mi bana? F'in içinde 2 çarpı x eksi 1 bölü 4 artı 1'i seninle beraber yazalım. F'de bunlar sadeleştiğinde x eksi 1 bölü 2 artı 1 oldu. Ve tekrar işleme soktuğum zaman x eksi 1 artı 2 bölü 2 geldi. Ve buranın cevabı zaten istediğim olan x artı 1 bölü 2'den başkası değil. Burayı bir sileyim istersen. En sade halini yazmaya çalışacağım. X gördüğüm yere x eksi 1 bölü 4 yazdığımda x artı 1 bölü 2 gelmişti burası. X eksi 1 bölü 4 artı 1. Yani burada x gördüğüm yere x eksi 1 bölü 4 yazdım. O zaman f bölü f'de x artı 1 bölü 2'nin cevabı ne çıktı? X payda eşitledim hemen, artı 3 bölü 4 çıktı. Benim aradığım yanıt zaten buydu. Anladığını düşünüyorum. Geçiyorum örnek 2'me. Örnek 2'de bir fonksiyon vermiş. Reel sayılar kümesinden reel sayılara tanımlı olduğunu söylemiş. Fx eşittir x eksi 1 olduğuna göre Fx artı 2 fonksiyonunun fx cinsinden eşiti. İlk soruda ne yapmıştım ben? Bu içerisi nasıl x artı 2 olur onu düşünmüştüm. X gördüğüm yere x artı 2 yazmam lazım değil mi? Tamam, bunu yazalım istersen. F'de x artı 2'nin cevabı x gördüğüm yere x artı 2 yazarsam x artı 1'e eşit oldu. Benden ne istiyor? Fx artı 2 fonksiyonun fx cinsinden değerini istiyor. Fx'i farklı bir renkte göstereyim. Fx'in cevabı neydi? X eksi 1'di. Ben fx'e 2 eklersem fx artı 2'ye ulaşmam mı? Dikkat et, bunlar arasındaki fark 2 idi. O zaman benim cevabım ne oldu? Fx artı 2 oldu. Bu soruyu da bu şekilde kapatmış oluyorum. Geçiyorum örnek 3'üme. Örnek 3'te f fonksiyonu reel sayılardan pozitif reel sayılar olmak üzere bir tanım kümesi verilmiş. Fx eşittir 3 üzeri x eksi 1 olduğuna göre f3x fonksiyonunun fx cinsinden eşitini istiyor. Ben bu soru tiplerinde şöyle yapıyorum. Sana bu taktiğimi öğreteyim. Fx neye eşit aslında? Üslü sayı bilgimizi kullanalım. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1'e eşit değil mi? O zaman fx buradan nereye eşit gelir? 3 üzeri x bölü 3'e eşit gelir. Ben 3 üzeri x'i çekmeye çalışacağım. 3'ü geldim buraya yolladım. 3 çarpı fx'in cevabı nereye eşitmiş? 3 üzeri x'e eşitmiş. Şimdi bu bilgi elimde dursun. Devam ediyorum. Benden ne istiyordu? F'de 3x istiyordu. O zaman x gördüğüm yere 3x yazmam lazım. F'de 3x'in cevabı 3 üzeri 3x eksi 1'e eşit. Ben bunu şöyle yapacağım. Yine düzenleyeceğim. F'de 3x'in cevabı 3 üzeri 3x bölü 3 oldu. 3 üzeri 3x'e ulaşmam lazım benim. Dikkatini çekmesi gereken biri var. O da bundan başkası değil. 3 üzeri x gördüğüm yere ne yazıyordum ben? 3 çarpı fx yazıyordum. O zaman her tarafın küpünü alsam 27 çarpı f küp x eşittir 3 üzeri 3x olur değil mi? O zaman f3x'i tekrar yazalım. F'de 3x'in cevabı 27 çarpı f küp x bölü 3 oldu. 27 ile 3'ü sadeleştirelim. F'de 3x'in cevabı 9 çarpı f küp x oldu. Aslında benden istediği cevap da buydu. Geçtim örnek 4'üme. Örnek 4'te fx eşittir 5 üzeri x eksi 1 fonksiyonu veriliyor. Buna göre f'de x artı 1 artı f'de x artı 2 toplamının fx cinsinden eşitini bulunuz diyor. Şimdi senle şunu yapalım. İstersen fx artı 1'e ne olduğunu bir bulalım. F'de x artı 1, x gördüğüm yere x artı 1 yazarsam 5 üzeri x artı 1 eksi 1'den eksi 1 ile artı 1 birbirini götürecek ve cevap 5 üzeri x olacak. Peki f'de x artı 2'nin cevabı da bu mantıktan 5 üzeri x artı 1 olmaz mı? İstersen yazabilirsin. Benden bu ikisinin toplamını istiyor. Bu ikisini topladığım zaman 5 üzeri x artı 5 üzeri x artı 1 geldi. Şurayı bir ufak düzenlemek isteyeceğim. 5 üzeri x çarpı 5 diye yazabilirim değil mi ben burayı? O zaman 5 üzeri x parantezini alırsam burayı düzenli bir şekilde yazayım. 5 üzeri x parantezinde 1 artı 5 gelecek ve buranın da cevabı 5 üzeri x çarpı 6 gelecek. Yani uzun lafın kısası 5 üzeri x çarpı 6'nın fx cinsinden eşiti lazım bana. Şimdi o zaman şunu yapalım istersen. Burayı bir düzenleyelim. 5 üzeri x çarpı 1 bölü 5'in cevabı fx'e eşit. 5 üzeri x'in cevabı buradan neye eşit olacak? 5 tane fx'e eşit olacak. O zaman ben 5 üzeri x gördüğüm yere 5 tane fx yazabilirim. Gel seninle beraber yazalım. 5 çarpı fx çarpı 6. Buranın cevabı 30 çarpı fx geldi ve bu benim Aradığım cevaptı zaten. Geçtim örnek 5'ime. Bu soruyu anladığını düşünüyorum. Örnek 5'te fx artı 1'i vermiş ve 2x artı 3'e eşit olduğunu söylemiş. Şimdi ben fx'in ne olduğunu bulayım istersen. X gördüğüm yere x eksi 1 yazacağım. F'de x'in cevabı 2 çarpı x eksi 1 artı 3 geldi. Ve fx'in cevabı buradan 2x artı 1 gelmesi lazım. Bana ne lazım? F'de 2x lazım değil mi? Buraya dikkat et. O zaman x gördüğüm yere ne yazmam lazım? F2x. F2x'in cevabı buradan 2 çarpı 2x artı 1 ve f2x'in cevabı 4x artı 1'den başkası değil. Şu güzel kardeşimle bu güzel kardeşimi burada bir toplayayım. Bunlar arasında bir bağlantı yakalamam lazım. Şöyle diyebilir miyim? Fx'in 2 katını alsam, 2 tane fx alsam neye eşit olurum? 4x artı 2'ye eşit olurum. Çok yaklaştım. F'de 2x'e sanki ulaşacağım. Hala ulaşmadım ama ulaşmama ramak kaldı. Ne farkı kaldı bunun f2x'ten? Bir fazlası var değil mi? Çıkart o zaman. 2 çarpı fx eksi 1'in cevabı nereye eşit? 4x artı 1'e eşit. 4x artı 1 artık silip yerine f'de 2x yazarsam f2x'in cevabı 2 çarpı fx eksi 1 oldu. Bu soru da güzel bir soruydu bence. Geçtim örnek altıma, anladığını düşünüyorum. Şahane bir soru olmuş bence. Burada nasıl yorumlar düşündüğünü yorumlara, burada ne düşündüğünü yorumlara yazmayı unutma. Gel sorunun çözümüne geçelim. Şimdi sorunun çözümüne geçmeden önce f'de x kare artı 1 bölü x ifadesini ben düzenlemek isteyeceğim. Tamam mı? Çirkin duruyor böyle bence. Bunu benden düzenlememi istiyor zaten soru. Ben x kare artı 1 bölü x'i şu şekilde yazabilirim değil mi? X kare bölü x artı 1 bölü x. O zaman buranın cevabı x gelir ve buranın cevabı zaten 1 bölü x. Yani ben bunu düzenlediğim zaman f'de x artı 1 bölü x oldu. Ve bir eşitlik vermiş. Eşitliğe dikkat etmeni istiyorum. Şuraya bir dikkat et. Burada bir küp açılımı gördüm ben. Küp açılımında soruyu çözmeden sana bir açılımdan bahsedeceğim. A küp artı B küpün açılımı nasıldı? A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kareydi. Hocam bir açılım daha vardı. A küp artı B küpün bir açılımı daha var. O da A artı B'nin küpü eksi 3 tane A çarpı B çarpı A artı B gelmeli. Aslında ben soruda bunu uygularsam soru benim için bitecek. Şimdi şöyle yapalım istersen. Şu gördüğüm kısmı bu denkleme göre açayım. X artı 1 bölü x'in küpü eksi 3 çarpı x çarpı 1 bölü x çarpı x artı 1 bölü x. Ve bunu aynen yazdım. Eksi x artı 1 bölü x'in küpü. Bak dikkat etmeni istiyorum. Şu güzel kardeşimle şu güzel kardeşim birbirlerini götürecekler değil mi? Herhangi bir sıkıntı kalmıyor. O zaman f'de x artı 1 bölü x'in cevabı şu güzel kardeşlerin birbirlerini götürdüler. Eksi 3 çarpı x'ler birbirini götürdü. Burada 1 kaldı ve buranın cevabı x artı 1 bölü x'miş. Çok güzel. Yakalamam gereken bir mantık daha var sanki. Ben buraya a dersem buranın cevabı da a değil mi? Yeni fonksiyonum ne oldu? Fa eşittir eksi 3 çarpı a. O zaman ben bu denklemin en sade halini Fx eşittir eksi 3x diye yazabilirim. Senle ortalığı bir temizleyelim istersen, soruya odaklanalım. Anlamadığın yer olursa tekrar durdurup geriye sarıp izleyebilirsin. Şimdi f'te 2x'i bulalım seninle. F'te 2x'in cevabı x gördüğüm yere 2x yazdım. Eksi 6x geldi. F'te x artı 2'nin cevabı ne olacak peki? X artı 2'nin cevabı eksi 3 çarpı x artı 2 yazdım. F'te x artı 2'nin cevabı eksi 3x eksi 6 oldu. Bu güzel kardeşimle bunun arasında bir bağlantı yakalamaya çalışacağım. Ben burayı 2 ile çarparsam cevap ne gelecek? Eksi 6x artı 12 gelecek değil mi? Ama bana sadece eksi 6x lazımdı. O zaman artı 12'den eksi 12 çıkartmam lazım. Yani lafın kısası şu. Ben iki tane fx artı 2 alıp bundan eksi 12 çıkartırsam cevap eksi 6x'e eşit olur ve bu da f2x'e eşitti zaten. En sade haliyle 2 çarpı fx artı 2 eksi 12'nin cevabı f'te 2x'e eşitmiş. Bence sağlam soruydu. Senin de yorumlarını bekliyorum. Geçelim bir diğer sorumuza. Efsane sorulara ancak efsane çözümler yakışır. Bu da böyle bir soru. Efsane bir çözüm yapalım seninle beraber. F fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta fx eşittir a üzeri x biçiminde veriliyor. Üstel bir fonksiyon vermiş bana. Çok güzel. Buna göre f'te m çarpı n artı 1 bölü n ifadesinin eşiti ne olabilir demiş. Şöyle bir şeyler yapalım mı seninle? Bak aklıma şu geldi. Parantezin içini seninle bir düzenleyelim, tamam mı? Güzel şeyler yapalım. N artı 1 bölü n'i gören güzel kardeşim, güzel öğrencim benim. Şunu düşünmesi lazım. M çarpı m'i dışarı attım. N artı 1 bölü n'i bulalım seninle beraber. Hocam nasıl bulacağız bunu? Diyeceğim ki m dursun. Ben bunu n bölü n artı 1 bölü n diye yazabilirim bence. N bölü n'in cevabının 1 olduğunu biliyorsun. Hemen kırmızı kalemle devam edeyim. 1 artı 1 bölü n'in sonucunu m ile çarpmak ne demek? M çarpı m'i dağıtıyorum içeriye. Dikkat et. Artı m bölü n'e eşit oldu. Yani sen şu ifadenin bu kısmını silip f'te m artı m bölü n yazabilirsin. Tamam mı? Şu an her şey çok güzel. Daha sade bir hale dönüştü. Üslü fonksiyonlarda sana hatırlatmam gereken bir detay var. Hocam nasıl bir detay? Mesela 5 üzeri x ile 5 üzeri y'yi çarptığın zaman neyi buluyordun? 5 üzeri x artı y'yi buluyordun değil mi? Yani ben bu içeride gördüğüm sayıyı içeri bir yazayım istersen. X gördüğüm yere m artı m bölü n yazıyorum. A üzeri m artı m bölü n'e eşit oldu. Peki bunun sonucu neye eşit olabilir diyor. O zaman şuradaki mantıktan senle bir yolculuğa çıkalım. Diyorum ki bunun cevabı bence f'de m çarpı f'de m bölü n'e eşit olur. Neden eşit olur hocam? Yukarıdaki bilgiye sen önce bir dikkat et, tamam mı? Yukarıdaki bilgi sana cevabı verecek zaten. F'de m'in cevabı nereye eşit? A üzeri m'e eşit. Çarpı f'de m bölü n'in cevabı nereye eşit? A üzeri m bölü n'e eşit. Peki burada üslü sayı işlemi yaparsam a üzeri m artı m bölü n çıkmadı mı? Zaten sen yola çıkarken nasıl bir sonuç arıyordun? Böyle bir sonuç. Fm çarpı f m bölü m de sana bu sonucu verdi mi? O zaman sen şunu diyeceksin, toparlayalım. F'de m çarpı n artı 1 bölü n'in en sade halini ben Fm çarpı f'de m bölü n diye yazabilirim. Bu soruyla beraber fonksiyonda değer bulmayı bitirdik. Neye geçtik hocam? Fonksiyon çeşitlerine geçeceğiz. Tabii ben fonksiyon çeşitlerine geçmeden önce mavi testlerin hepsini güzel güzel süpürüyorsun. Hepsini bitirdikten sonra fonksiyon çeşitlerine geçeceksin. Orayı da tek parça halinde mükemmel bir şekilde sana aktaracağım. Bu şekilde fonksiyonların yavaş yavaş gelişmeye başlayacak. Bugünlük benden bu kadar. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.